Bak bugün bak size bir anı anlatacağım bak Berzan. Şimdi size bir anlatı, anı anlatacağım. Okula gitmenin faydaları. Bu anıyla bunu anlayacağız. Okula gitmenin faydaları. Geçen okuldaydım. Ya bir dur ya, şurada bir şey anlatıyorum. Geçen okuldaydım. Dersteydik. Biyoloji dersi. Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfirullah.
Tövbe estağfurullah. Biyoloji dersindeydik. Sonra işte ders işliyoruz. Böyle hoca çişmiş anlatıyor. Tam ben de konuyu bilmem ama. Böyle çiş falan var yani. Sonra hoca dedi ki arkadaşlar dedi. Ne dedi ya? Dedi ki kuşlar çiş yapmaz dedi. Düşündüm düşündüm düşündüm. Harbiden kuşlar çiş yapmıyormuş. Bu bilgiyi biliyor muydunuz? Bu bilgiyi chatte bir tane daha önceden bilen adam varsa ben de şu an aydınlattım size. Çok şaşırdım.